Kova burcunun mitolojik hikayesi. Kova burcu özgürlüğün, yeniliğin ve insanlık sevgisinin simgesidir. Efsaneye göre Ganymedes adlı genç bir prens, Truva'nın kralı Tros'un oğluydu. Ganymedes zarafetiyle tanınırdı. Bir gün Ganymedes İda Dağı'nda koyunlarını otlatırken Zeus'un dikkatini çeker ve onu Olimpos'a getirmek ister. Zeus dev bir kartal şekline bürünür. Ganymedes'i yeryüzünden alıp gökyüzüne taşır. Olimpos'ta tanrıların sakisi olarak seçilen Ganymedes, altın bir kupa ile tanrılara ambrosia ve nektar sunar. Zeus Ganymedes'e ölümsüzlük ve ebedi gençlik verir. Böylece Ganymedes sonsuza kadar genç kalır. Zeus ise Ganymedes'in bu hizmetlerini onurlandırmak için onu gökyüzüne Kova takım yıldızı olarak yerleştirir. Kova burcu insanı idealist ve ileri görüşlüdür. Onun idealleri bugünün değil, yarının dünyasına aittir.